Mahkeme kesinleşinceye kadar onlar bilmemeli. Bunlar bir nevi mafya. İçine girince çıkamazsın. Kızın sağlığı önemli. Bunu içine gömmelisin. Aklından bunu çıkarma Azad.
Kızım ölecek Ali. Ömrü uzun değildir.
Ölecek mi?
He ya, ölecek. Yalnız ayakları değil. Hep kan kusuyor.
Madem öyle de dönümü niye getirdin?
Benim yüzümden çok çekti kardeş. Bir gün gün yüzü görmedik. Hasan buradadır. 3-5 gün yaşasın diye getirmişim. Bugün yarın yoktur. Hiç gün yüzü gösteremedi kardeş. Hasan da al gel deyince alıp getirmişim. Kaplıca için değildir kardeş. Ben burada dönüşü düşünüyorum. Para yok. Pul yok. Hasan da aynı. Bana doğruyu söylemedi. Hep yalan söylemiş. Hiç yalanın sonu olur mu kardeş? Meğer kardeşim pezevenk olmuş Ali. Pezevenk.
Öyle ağır konuşma. Bana da dokunuyor. Ağrıma gidiyor. Asıl ben şimdi ölmüşüm.
Benim yarınım yoktur. Ya geri mapsa ya da boş ver kardeş. Senin için ne yapabilirim kardeş?